Babama.
Günaydınlar. Kahvaltımızla güne başlıyoruz. Kahvaltımızı hazırladık. Vallahi hiç kahvaltı keyfimizden de geri kalmıyoruz buralarda. Dur aşkım. Dur anneciğim. Dur, yanacaksın. Dur. Dur. Ne oldu? Afiyet olsun gençler. Sana diyorum Kartal.
Ha.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bu ne?
Teşekkür ederim.
Ne?
Bu ne?
Halka.
Ne? Halka mı?
Evet.
Ne işe yarıyor?
Şey.
O kadar oyuncağı, ışın kılıcı bilmem ne hepsinin içinden bunu seçti.
Suyu ver bakayım. Ne bakıyor?
Adam da diyor ki bunun içinde bir tane de küçüğü var. Diyor onlar diyor ikili satılıyor diyor. <laughs> Sanki bağlı.
Bu ne?
Popit.
Korpit mi?
Evet, hepsi.
Bari ki adam akıllı kutumuz olsun.
Evet, bugün bir tık daha sakin buralar. Yani bir tık dediğim hani şöyle. <laughs> Hafta sonundan daha sakin. Bugün pazartesi. Su harika, havuz gibi sıcacık. Kartal bulmuş kendine arkadaş yine ve tabanca mı aldınız?
Aa, köpek balığı bana savaş etti.
Tabanca mı aldınız? Ah! <laughs> Gülüşe bak.
Gel Yaman.
Ah Yaman. Bakayım tabancana. Bana sıkma. Ay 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 sıkmayın. Tamam tamam, yeter yeter yeter.
Ama ben daha önce aramıştım sanki burayı. Ben mesela şey diyorsun. Ya ben arabama şey almak istiyorum.
Ah pardon.
Mesela kablosuz şey ve araç aydınlatma.
Gitmiyoruz.
Çok uzağa gitmeyin dedim.
Nasıl karşı kıyı var?
Güzel. Çok uzağa git.
Gel Asya. Asya gel.
Saçımız çok kötü ya.
Çok uzağa gitmeyin.
Ya bir şey yapacağım.
Yoruldum.
Durun, beni bekleyin.
Çekil.
Gel gel sen de gel.
Umut neyi çekiyor?
<laughs>
Hop tamam.
Ayakları değmez onların.
Değmez.
Değiyor mu ayağın?
Dur.
İşte bu.
Aşkım benim. Aşkım gel gel gel. Burasını çektirtmediler. Şurada çekelim.
Elemanlar. Burası iyi. Burası ideal.
Evet, buradan uzaklaşmayın. Ayağınız değmiyor. Onur gel hadi burada. Ay vurdu bizi. Aa! Kendi gibi buldu bir tane. Resim mi alayım?
Al. Benim.
Kartal yat bakayım, yatabiliyor musun?
El salla.
Gülün. Kartal yat bakayım. Kartal yat bakayım, yatabiliyor musun?
Silah, silah.
Ulan ne kadar köpeksin sen.
Ay!
Ben koca köpeğim.
<laughs> Koca köpek.
<laughs> Koca köpek geliyor. Koca koca
Yapma, kulağına gelir. Yüzünü...
Kulağına mı gelir?
köpek.
Suyun içindeyiz ya.
Tamam gelsin ya.
Yat bakayım.
Ya yavaş
Hayır anne ya.
<laughs>
yap. Sen de yap.
Yatamıyorsun değil mi? Kartal yat bakayım, annem nasıl yatıyorsun?
Ben gidiyorum.
Thomas silah, Thomas.
Yat bakayım sen nasıl yatıyorsun?
Thomas silah. Thomas silah. Thomas silah geliyor.
Ay!
Thomas silah.
Sıkmayın.
Thomas silah. Adam. Adam.
Tamam yeter. Tamam. Sakin olun.
Ya gördün mü?
Dedem.
Deden çıktı gelecek. Çıktı.
Dedem bak çıkıyor orada şu an.
Üşümüş.
Ya ver ben atayım ya.
Giremedin mi? Bir resmini alayım.
Ay ayağıma bir şey geldi.
Bir şey yok, bir şey yok. Yengeç olur. Ahtapot olur.
Hiçbir şey ya.
Yani şey miydi?
Dalacaksın mı? Hadi dal sen.
Gideyim mi?
Hadi git. Let's go.
Bakalım nereden çıkacağım.
Hadi bakalım. Bekliyorum, hadi bakalım. Nereden? Baksana ona, senden önce daldı. Evet.
Ben gidiyorum.
Dal. Bakalım nereden çıkacak. Hala gidiyor. Hala gidiyor.
Haydi haydi.
Çıkmadı annem. Dur. Oo, yamuk gittin. Yamuk gittin. Ya bana niye sıkıyorsun?
Hadi ya.
Evet, denizin en güzel saati.
Yardım etsinler.
Denizin en güzel saati 6 şu anda saat. Güneş çok güzel yakıyor ve denizi artık ılık yaptı tabii bu saatte. Merhaba.
Ulan dedim sana aklım gitti ha.
Selamlar. Ne o?
Balon.
Ay balonmuş valla.
<laughs>
Korku filmlerinde olur ya.
Korku filmlerinde kafamı.
Evet, yine bir günün akşamı çıktık dışarıya. Yarın son günümüz burada. Bu akşam da dedik bir çıkalım bakalım.
Beğenmedin mi?
Baba oğul bunlar da önde gidiyorlar.
Nasıl? Soda lan bu.
Ve soda içiyorlar.
Normal. Ana.
Evet.
Saçların ıslak anneciğim.
Evet.
Üşümeyeceksin mi?
Hırka aldım.
Ha, hırka aldımsa iyi. <laughs> Kafana mı takacaksın hırkayı?
Kapşonlu.
Şimdi bir Kartal'ı bir parka bir götürelim.
Ben susadım.
Ondan sonra bir dün gittiğimiz yine belki kafeye falan gideriz. İşte öyle biraz zaman geçiririz. Sonra da eve gideceğiz. Yatacağız falan filan derken yarın son günümüz ve sabah bavul toplamam lazım. Akşamdan Asya böyle ıvır zıvırlarını falan koyarsın, tamam?
Ben çantamdan hiçbir şey çıkarmadım.
Nasıl çıkarmadın?
Her şeyim çantamda hala.
Ha iyi, tamam canım, zaten çıkarmadan daha iyi ya. Çantadan kullanmak daha iyi oluyor bence.
Evet.
Çıkarınca çok dağılıyorsun.
Evet.
Bir de bir şey unutma olasılığı çok oluyor.
Tek deodorantlarınızı içeri koydum.
Şampuan ıvır zıvır onlar tabii ki. Dur aşkım dur. Ver bana eline.
Ama ne oldu?
Çöp işte.
Ne olmuş benim güzel suratlıma? Ay.
Dün geldiğimizde bu iskelelerde yer yoktu. Şöyle çardakta. Ay Asya, seni göremedim. Şöyle oturduk. Bugün yer bulduk. İskelede balık tutanlar var. Şöyle bir yer burası. İskele yapmışlar ve böyle çardaklı masalar yapmışlar. Çok tatlı, çok güzel. Kendimize resmini almak istesek herkese alır mıyım? Alamam. Deneyeyim ben.